Bitcoin'in bugün biraz direnç gösterdiğini söyleyebilirim sizlere. Bitcoin'de sizlere bahsettiğim otuz bin beş yüz dolar hedefine giden yolda bugün yapacağım teknik analizlerle nasıl güncellemeler ekleyebiliriz onlardan bahsedeceğim. Şu anda dört saatlik grafikte yaşanan son mumda gerçekten büyük bir hacim olduğunu söyleyebilirim. Tek mumda Bitcoin yaklaşık olarak yüzde iki buçukluk bir değer kaybına uğradı. Bunun sebebi ise, e, açıklanan bordrolarda. Bu, e, açıklanan rakamlar beklenenden iyi olduğu için insanlar riskli varlıklar, yani Bitcoin gibi varlıklardan paralarını çekme eğilimi gösterirler kısa vadede olsa. Ancak Bitcoin'in buna karşı iyi bir direnç gösterdiğini söyleyebilirim. yirmi yedi bin lira kadar düşen fiyatta Bitcoin fiyatı şu anda kendini biraz toparlamış gözüküyor aslında. Ayrıca S and P beş yüzün de bir düşüş içerisinde olduğunu görüyoruz. Bunların sebebinin ben tabii ki de açıklanan son rakamlarla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu açıklanan rakamlar bizlere gösterdi ki Amerikan ekonomisi şu anlık, e, hala güçlü gözüküyor. Bu yüzden riskli varlıklardan, e, para çekilip Amerikan ekonomisi insanların güveni arttı gibi gözüküyor. Hatta Fed buna dayanarak ekonomimiz şu anda güçlü, o zaman faizleri biraz arttırabiliriz. E, bu faizleri biraz daha yukarıya çekebiliriz bile diyebilirler. Tabii ki de Fed'in faizleri arttırması Bitcoin gibi riskli varlıkların işine gelmez. E, bu iyi bir haber değil Bitcoin için. E, burada gördüğümüz tabloda yüzde altmış sekiz oranında Fed'in faizi sabit tutacağını görüyoruz. Ancak bu oran sabah yüzde seksen beşti. Bir sonraki Fed toplantısında faizlerin yükselebileceğini görebiliriz yani. Yani bir sonraki Fed'in faiz toplantısının yirmi altı gün sonra olduğunu biliyoruz. yirmi altı gün sonra, e, şu anda yüzde seksen beşten yüzde altmış sekize kadar düştü. E, faizin sabit kalma ihtimali yirmi altı gün sonra neler olabilir bilmiyorum. Ancak teknik analizde Bitcoin'in gidişatını bugün sizlerle derinlemesine incelemek istiyorum. Evet, şimdi ben bugün Bitcoin'de aslında, e, burada yükselen bir kanal formasyonu, e, olduğunu gözlemledim. Bitcoin buradaki yükselen kanal formasyonunun destek seviyesini inanılmaz iyi kullandığını söyleyebilirim. Gerçekten nokta atışı bir şekilde buradaki destek seviyesini kullandı ve açıkçası buradaki yükselen kanal formasyonu benim Bitcoin'deki long pozisyonumu kapatmamam için, e, yeterli bir sebep oldu. Arkadaşlar ayrıca devam etmeden önce hatırlatmak istiyorum. Aşağıda benim bağlantıma BingX'e kayıt olduğunuzda beş bin dolara varan bonuslar ve işlem kesinti ücretlerinde ise yüzde elliye varan ciddi bir indirim yakalıyorsunuz. BingX şu ana kadar kullandığım en iyi kripto para borsalarından bir tanesi olsa da sadece kripto paralarla sınırlı değil. BingX'in içerisinde kripto paraların yanı sıra F X, hisse senetleri ve emtiaları da trade edebiliyorsunuz. Bence bu inanılmaz bir özellik. Birden farklı, e, varlığa aynı borsa içerisinden ulaşabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir imkan. Ayrıca BingX'in bir güzel özelliği ise işlem yapmak için K Y C, yani bir doğrulama istemiyor olması. Sadece e-mailinize kayıt olmanız yeterli oluyor. Doğrulama yapmayı kafanıza takmıyorsanız Bybit'i de önerebilirim sizlere. Şu ana kadar kullandığım en iyi borsalardan bir tanesi de Bybit olabilir. Bu bonuslardan yararlanmak için öncelikle yeni bir hesap oluşturmanız lazım. Benim bağlantımla yirmi saniye içerisinde kayıt olabiliyorsunuz. En az yüz dolar depozit yapmanız lazım ve ilk işleminizi açmanız lazım. Böylelikle bonusların hepsinden yararlanabiliyorsunuz.
Şimdi sizlerle Bitcoin'deki grafiğime geri dönersem buradaki dört saatlik grafikte gerçekten çok ilginç bir şey daha yakaladım. Bitcoin burada bildiğiniz üzere yakın zamanlarda bir kama formasyonu yukarı yönlü kırmıştı. Bu gerçekten bizler için iyi bir haberdi. Ve Bitcoin on iki saatlik grafiğe geçersem bunu daha rahat göstereyim sizlere. Buradaki kama formasyonu yukarı yönlü kırdıktan sonra şu anda bu pozisyonu tekrardan destek olarak test ediyor. Bu da demek oluyor ki aslında Bitcoin buradaki suç mahalline geri dönmüş durumda. Ve buradan aslında aldığımız sıçrama, burayı test ederken aldığımız sıçrama bana gerçekten umut verdi Bitcoin hakkında. Ayrıca burada hareketli ortalamalarda bir bakarsak bunu dört saatlik grafikte göstermem daha iyi olur. dört saatlik grafikte hareketli ortalamalara baktığımızda yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın hepsinin üzerinde olduğumuzu söyleyebilirim Bitcoin'de. Şu anda Bitcoin için en önemli seviyenin yirmi sekiz bin dolar seviyesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Buradaki seviye bizlere gerçekten çok güçlü bir direnç seviyesi olarak rol oynayacaktır Bitcoin için. Hatırlaması gerçekten çok kolay. yirmi sekiz bin dolar seviyesi Bitcoin için şu anda bulunan en kritik seviye. Benim için Bitcoin'in buradaki seviyenin üzerinde bir kapanış yapması lazım. Buradaki seviyenin üzerinde biraz tutunması lazım. Yoksa long pozisyonlarımı oranın üstünde taşıyamayacağım Bitcoin'de. Bildiğiniz üzere benim BingX hesabım üzerinden açtığım çok ufak bir Bitcoin long pozisyonum var. Ancak Bitcoin'in yirmi sekiz binde alacağı aksiyon benim için gerçekten önemli. Buradaki pozisyonumu büyütmek amacıyla. Ayrıca bu tarz günlük teknik analiz videolarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın. Böylelikle hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Ayrıca şu anda ben altcoin'lerde de gerçekten güzel fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Ancak bu bir, muhtemelen başka bir günün videosunun konusu olacak. Şu anda ekranda çıkan videolara da bir bakabilirsiniz. Gerçekten çok yararlı videolar olduğunu düşünüyorum. Özellikle son yüklediğim BingX eğitim videosu gerçekten inanılmaz yararlıydı. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum o zaman. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Must-watch playlist videos. Thank you for joining me. See you again. Have a great weekend. Bye-bye.